Herkese merhaba. Bugün Hoşdere'ye geldik arkadaşlar. Hoşdere Mercedes-Benz otobüs fabrikasına, Mercedes-Benz Türkiye. Kamil Koç'a bir adet Travego Black Edition <laughs> alıyoruz. Onun teslimatındayız. Şöyle göstereyim. Hatta burası da girişi. Aha, araç da şurada bizi bekliyor. Black Edition. Evet, araç 1.45 sürümü fixlendi. Çok ufak bir hatamız kalmış. Onu da Tolga abi Depit izinde geldiğinde fixleyecek. Sorun etmezsiniz diye düşünüyorum. Şöyle şurada şu etiketler kalıyor. Çözemedim ben. Onu anlattım kendisine. Geldiğimde yaparız. Yani oyun oynamaya engel değil dedi. Paylaş istiyorsan dedi. Ben de tamam abi dedim. Yalnız jantlar falan efsane durmuyor mu? Kromlar. Ha, ne diyorsunuz? Gerçekten güzel duruyor. Evet, arabanın içine geçelim. <clears throat> O zaman araba daha 0. 4 kilometrede. Artık onu da nerede yaptı bilmiyorum tabii. Arabamızı teslim alıp İstanbul Esenler Otogarı'na doğru yolumuza çıkalım. Daha sıfır kokusu duruyor ya içinde. Şuna bakar mısın? Bu arabaya yeni özellik ne geldi? Cam filmleriyle oynama oldu. 1.45 sürüm için konuşuyorum. Dijital taco geldi. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte sağa sola da yani etiket geldi. Başka da bir şey yok. <clears throat> İnsan bir hayırlı olsun der. Dayıoğlu ey yavrum ey. Evet. Araç sıfır yani. Ona göre. İstanbul Otogarı'na gideceğiz. Araba direkt perona girecek. Direkt perondan da servise çıkacak. Durmak yok. Çalışmaya devam.
En son bildiğiniz üzere İzmir'deydik videoda. İzmir'den geldim İstanbul'a. Gene aynı turizmoyla geldim. Kameranın pili sıkıntılıydı. İzmir İstanbul seferini maalesef çekemedim. Bu konudan dolayı üzgünüm. Şimdi pilim falan var. Şarjım marzım yerinde. Bari dedim bu teslime de beni gönderiyorlar. Dedim çekeyim madem. Dayıoğlu ne yapıyorsun tek başına burada böyle? Ha, kornalar değişti bir de bu arada. Ya sıfır arabanın içi nasıl belli ediyor kendini ya. Şöyle şuradan kayayım ben baba. Yok burası değildi. Karıştırmayalım sonra.
Evet, geldik. Otogar. <clears throat> Seni şöyle bir sollayabilir miyim dayı oğlum? Sağ ol. Otogara yetişmem lazım. Perona girecek araba. Frenlerimiz çok sertmiş. Daha araba yeni ya, ondan kaynaklı galiba.
Ben şimdilik şuradan kayayım baba. Paraya tabi değiliz şu an. Daha çalışmadık bile. Şöyle bir akalım şuradan. Aha da KK. KK'ya geldik. Hadi bakalım. Ulan yolcular. Sıfır arabayla da gitmek ha. Allah. Şansınız var. Dayı oğlu. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Araba video ile birlikte paylaşılmış olacak. Videodan sonra daha doğrusu. Yani şu dakika paylaşılmış olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Fix gelecektir. O kapı sticker ile ilgili çok ufak bir fix dosyası sanırım hani eklenir. Onu kullanırsınız. Sorun çözülür. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.